Evet arkadaşlar, Ömer Bartu'nun piyano derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk öğreneceğimiz parçayı çalacağız. İlk öğreneceğimiz parça gördüğünüz gibi Pikniğe Gidiyoruz. Önce sesli sesleriyle do, re, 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 do, mi, mi, mi. Burayı tekrar çalalım. Do, re, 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 do, mi, mi, mi. Tamam. Şimdi siz çalın. Çaldıysanız eğer şimdi diğer. Do, re, do, mi. Evet. Tekrar. Do, re, do, mi. Sonra iki kere do. Do, do. Şimdi bunun hepsini baş, baştan birleştirip söyleyelim. Do, re, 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 do, mi, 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 do, re, do, mi, do, do. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz, biraz ilk başlayanlar için yavaş söyleyelim. Sözleriyle. Biz pikniğe gidiyoruz, sen de katıl bize. Şimdi bir kere daha yavaş söyleyelim. Biz pikniğe gidiyoruz, sen de katıl bize. Şimdi iki defa hızlı söyleyelim. Biz pikniğe gidiyoruz, sen de katıl bize. Tekrar. Biz pikniğe gidiyoruz, sen de katıl bize. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanal